Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle BİM'i inceleyeceğiz. BİMAŞ'ta son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Teknikten ziyade bildiğiniz gibi BİMAŞ'ta üçüncü çeyrek bilançosunu açıkladı. Gayet olumlu, güzel bir bilanço geldi beklentilere paralel. Burada da bilanço sonrası bir miktar satışlar görüyoruz. Mayıs ayına gittiğimizde de arkadaşlar fiyatın yüz otuz üç seviyelerinden üç yüz otuz seviyesine kadar çıktığını, yüzde yüz elliye yakın bir getiri sunduktan sonra bir düşüş gerçekleştirdiğini, ancak bu düşüşünü çabuk toparlayıp yani alçalan kanalını kırmasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü bir tepki verdiğini görüyoruz ve fiyat üç yüz on iki seviyesine geldikten sonra satışlarla gerileyip üç yüz iki yüz doksan üç seviyesinde günlük kapanışını yapmış. Durduğu nokta önemli. Neden önemli? Burada hemen E M A'ların üstüne park etmiş. Bu E M A'ların altında kalırsa ki iki yüz doksan ikiden geçiyor arkadaşlar bu E M A. Birisi on üç, biri de yirmi bir günlük E M A. Eğer iki yüz doksan ikinin altında günlük kapanış yaparsa satış baskısının tekrardan destek bölgesine doğru gerilediğini görebiliriz. Yani iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş bölgesine doğru bir geri çekilme sürebilir. Böyle bir durumda arkadaşlar bu desteğin kırılmaması önemli olur. Destek kırılırsa maalesef düşüşler devam eder ki bu da bizi arkadaşlar ilk etapta iki yüz elli bir, devamında da iki yüz otuz dört seviyelerine kadar götürebilir. O yüzden bu desteğe arkadaşlar dikkat etsin. Yani kısa vadede işlem yapan arkadaşlar iki yüz altmış dokuz desteğine dikkat etsinler. Fiyat tekrar geri dönüp buradan gelirse yine kısaca risk alabilir. iki yüz altmış dokuz değil iki yüz altmış sekizi burada stop loss seviyesi yaparlarsa buradan fiyat büyük ihtimal bir tepki verecektir. Bu tepkiyle birlikte alıp satabilirler arkadaşlar. Tabii fiyatın buraya gelmesi durumunda. İlk bir büyük satıcılı bir mum atmış. Pazartesi, bu yüzden açılış önemli olacak. iki yüz doksan iki altındaki fiyatlamalar negatiftir. Aşağı yönlü baskıyı arttırır. Ancak burada kalırsa tekrar E M A'ların üstünde kalırsa şurada gördüğünüz gibi net bir trendi var zaten. E M A'larda bu trende ayak uyduruyor. E M A'ları yani günlük ortalamaların üstünde kalabilirse on üç günlük ortalama üstünde tekrardan üç yüz on ikiyi geçip üç yüz otuz seviyesine gitmek isteyecektir arkadaşlar. üç yüz otuzun üstünde net bir kanal hareketi olduğunu söylemiştim. Şurada da görüyorsunuz arkadaşlar trend çizgisinin direnç bölgesine yani tepe noktasına geldiği sürece satış yemiş. Yine fiyat üç yüz otuzu geçerse buradan biz uzun vadede üç yüz doksan dört yüz seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. O da e, buradan yine satışların olması muhtemel. O yüzden üç yüz otuzun üstünde satmayıp beklemeniz iyi olacaktır arkadaşlar. Baktığınız direnç geçilmiyor. Direnç geçilmiyorsa satabilirsiniz. Sorun yok. Ancak direnç geçilirse arkadaşlar bekleyin, fiyatların bu kanal bandının neresine kadar gideceğini kontrol ederek satış gerçekleştirebilirsiniz. Üst bantta üç yüz doksan dört yüz bandı arasına denk geliyor arkadaşlar. BİMAŞ aslında bu şekilde arkadaşlar. Kısa vadede iki yüz doksan altı, pardon yanlış söyledim, iki yüz doksan iki altı negatif, iki yüz doksan iki üstünde kaldığı sürece tekrardan toparlanmalar görebiliriz arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.